Sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Hadi başlayalım. Şimdi burada bir ada doğduk. Burası nereyse.
Benim telefon nerede? Ver ben şunu.
Baba sonunda YouTube olabilirdim baba. Annemin telefonuna YouTube yükleyebildim sonunda. Şöyle kıralım odunları. Oh. Her şeyi yaparım ben bu odun. 7 tane odunumuz oldu. Şimdi bunları şeye çevirelim. 7 tane. 8. 4 tane. 8 tane şey koyalım. Plastik table'ımızı koyalım. Sandık yapalım. Nasıl şey yapalım. Evet. Buna. Oh. Sandığı da yanına koyayım. Sağda. Şimdi gidip biraz maden kasacağım. Ay. Ana demir buldum la. Zengin olduk bugün. Sol kömürde kırayım. Şimdi şu tastan şey yapacağız. Önce tas kasma yapacağız. Ondan sonra da fırın yapacağız. Demirleri pişirip demir eşyalar yapacağım kendime. 5 tane oldu. Şimdi Trapper table'ı kos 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 kos. Şu kadar tası. 5 tane var şimdi. Ana bir tane var. Buradaki yarım bıraktığım 3 tane oldu.
Gideriz. Şimdi al. Koş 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 koş. Bak. Bak gel lan buraya. Sen hayırdır, gel gel. Al bak. Sen kim öldürdün? Ol bakalım ol. Ol bakalım kafana. Oo. Şimdi neredeydi? Tak. Ha. Tasmayı alıp kıralım. Kır, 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 kır. Bir tane varmış böyle, yazık. Bir tane varmış, şunu da pişireyim. Gel gel gel. Gel şimdi ben sana kapan. Zombileri kapatmayı unuttum. Aman kurtar beni. Zombiler kaybediyor. Öldürdüm. Gelemiyor. Ol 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 dö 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 dö. Ha? Çok güzel şeylerim oldu. Arkadaşlar şey yapalım. Madene gidelim. Basmayı aldık elimize. Demir bulacağız. Derdimiz demir bulmak ve elmas bulmak. Yer altına doğru taş kazıyoruz. Taş kazıyorum. Ver ya. Ver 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 ver. Ne yapıyorum ben? Fırın fırın fırın. Hadi fırın fırın. Bunu yine fırın yapacağız.
Fırınımızı oraya koyalım. Kömür. Kömür var mı ya? Bir şey yapalım. Üstüne maden yok. Biz gidip yukarı falan çıkalım. Yukarıda belki birazcık maden bularız. Yani elmas falan bularız. Elmas falan bularız yani. Ben öyle düşünüyorum. Yukarı çıkalım. Ay eşyalarımı almayı unuttum. Ev buldu, ev yapacağım. Arkadaşlar ikinci bölümünü yarın yaparız. Çünkü yanıma Fatih abimle beraber çekeceğiz yarın. En iyisi. Bay bay. Görüşürüz.